Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çeşitli portföyler göstereceğim. Herkese uygun olacak. Riski ve getirisi az olsun diyenler için de olacak. Katılıma uygun faiz hassasiyetim var diyenler için de olacak. Sadece fon yatırım yapmak isteyenler için de, çok riskli yatırım sevenler için de örnek portföy olacak. Şöyle bir de bilgi vereyim size. Portföyleri önce oran olarak vereceğim. Yani işte yüz bin T L ile hisse senedi fonu alırdım diye bilgi vereceğim. En sonda da o portföyün detayına gireceğim. Hangi fonu tercih ederdim onu en son söyleyeceğim. Ee, hiç merak etmeyin, hepsini detaylı bir şekilde size vereceğim. Sırayla sakin sakin izlemenizde fayda var. Bu vereceğim portföyleri şu şekilde değerlendirin. Ben kendim beş yüz bin T L şu an param olsa, gelse bir yerden nasıl yatırım yapardım ondan bahsedeceğim. Yani o şekilde değerlendirdim. Kişiseldir. Herkese göre değişkenlik gösterir. Bir yatırım tavsiyesi olarak değil de bir bakış açısı olarak değerlendirmenizi istiyorum sizden. Ayrıca bu videoyu da şu sebeple hazırladım. Sizlerin de böyle bir paranız olsa beş yüz bin T L ile yani nasıl bir portföy yapardınız ya da nasıl dağıtırdınız yorumlara yazın. Herkes herkesin düşüncesini görsün, fikir alışverişi yapsın istiyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın yani. Ayrıca kanala abone olup videoyu beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim. İsterseniz hemen başlayalım ancak şunu da hatırlatmakta fayda var. Bu portföyler yine uzun vadeli bir portföy. Şimdi aldım hemen bir iki aya satarım şeklinde değil. Bunu söylemem gerekiyor. Ee, az riskli portföyle başlayalım. Şimdi katılıma uygun bir portföyle başlıyorum. Burada beş yüz bin T L'nin yarısı altında durabilir. Riski sevmiyorum, güvende kalsın istiyorum diyorsam yarısı altın derim. Altını da ya fonlarla ya da fiziksel olarak alabilirsiniz. Eğer saklayabilirseniz tabii. Eğer güvenli gelmiyorsa altın S bir koduyla borsadan ya da fonlar üzerinden altın yatırımı yapabilirsiniz. Kalan iki yüz elli, iki yüz elli bin T L'nin yüz elli bin T L'si ile kira sertifikaları katılım fonu tercih ederim. Kalan yüz bin T L'nin elli bin T L'si ile katılım hisse senedi yoğun fon. Kalan elli bin T L ile de döviz bazlı kira sertifikaları katılım fonu tercih ederdim. Bu portföyle riski en aza indirip aktif olarak portföy yönetmek istemeyen ve faiz hassasiyeti olan yatırımcılar için yaptım. Şimdi de yine faiz hassasiyeti olan ama risk almaktan çekinmeyen bir yatırımcı için portföy oluşturalım. Bu sefer beş yüz bin T L'nin yüz bin T L'si ile altın, kalan dört yüz bin T L'nin iki yüz bin T L'si ile katılım hisse senedi yoğun fon, kalan iki yüz bin T L ile de başka bir katılım hisse senedi yoğun fon olarak paylaştırıyorum. Şimdi de yine faiz hassasiyeti olan, katılıma uygun olup temettü yatırım yapmak isteyen, risk almaktan çekinmeyen yatırımcılar için bir portföy oluşturalım. Orada da beş yüz bin T L'nin elli bin T L'si altında durur. Kalan dört yüz elli bin T L'yi de beş farklı katılıma uygun temettü veren kaliteli farklı sektörlerde bulunan şirketlere paylaştırırdım.
Şimdi gelelim faiz hassasiyeti olmayan ama ne az risk ne de çok risk alabilen, orta risk alabilecek yatırımcılar için bir portföy yapalım. beş yüz bin T L'nin elli bin T L'siyle altın alırdım. Kalan dört yüz elli bin T L'nin iki yüz yirmi beş bin T L'siyle hisse senedi yoğun fon, kalan iki yüz yirmi beş bin T L'nin elli bin T L'siyle yabancı hisse senedi fonu, kalan yüz yetmiş beş bin T L'nin yetmiş beş bin T L'siyle dengeli çok riskli olmayan değişken fon, kalan yüz bin T L'de para piyasası fonu alırdım. Onu da neden alıyorum? Fırsat görünce diğer fonlarıma aktarmak için. Şimdi de faiz hassasiyeti olmayan yine orta derece risk alabilen bir temettü yatırımcısı için portföy yapalım. Burada beş yüz bin T L'nin elli bin T L'si altında. Kalan dört yüz, dört yüz bin T L içinde temettü verimi yüksek düzenli temettü veren sekiz şirkete eşit paylaştırıyorum. Kalan elli bin T L para piyasası fonunda. Şirketler fırsat verirse az önce söylediğim gibi hemen oradan şirketlere aktarmak için para piyasası fonunda da bir miktar bulundururdum. Sırada risk almaktan çekinmeyen temettü yatırımcısı olacak bir kişi için örnek portföy var. beş yüz bin T L'nin dört yüz elli bin T L'si temettü verimi yüksek farklı sektörlerden beş şirkete eşit paylaştırdım. Kalan elli bin T L'de fırsat kollamak için para piyasası fonunda dururdu. Bir de risk almayı seven ama temettü yatırımı ya da bireysel yatırım değil de fonlarla yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için de bir çalışma yaptım. Burada da beş yüz bin T L'nin elli bin T L'si para piyasası fonunda, kalan dört yüz elli bin T L'nin iki yüz elli bin T L'si yerli hisse senedi fonlarında, kalan iki yüz bin T L'si de yabancı hisse senedi fonlarında olacak şekilde bir portföy yapardım. Evet, dağılımlar bu şekildeydi. Şimdi içlerine girelim. Hangi fonları, hangi hisseleri tercih edermişim? Onlara bir bakalım. Katılıma uygun az riskli pasif portföy. Altın iki yüz elli bin T L. Bu altın S bir ya da altın fonu olabilir. Herhangi bir altın fonu olabilir. T P Z T E P portföy kira sertifikaları döviz katılım fonu elli bin T L. E K F Kinvest portföy kira sertifikası katılım fonu yüz elli bin T L. Z P E Ziraat portföy katılım hisse senedi fonu elli bin T L. Bu katılıma uygun az riskli pasif portföyümüz. Yine katılıma uygun risk almaktan çekinmeyen pasif portföyümüz var. Altın yüz bin T L, Z P E Ziraat Portföyü Katılım Hisse Senedi Fonu iki yüz bin T L, R B H Albaraka Portföyü Katılım Hisse Senedi Fonu iki yüz bin T L. Şimdi sırada katılıma uygun risk almaktan çekinmeyen temettü yatırımcısı için portföy var. Altın elli bin T L, e, kalan dört yüz elli bin T L'yi de doksan bin T L, yani eşit olacak şekilde doksan bin doksan bin eşit olacak şekilde beş şirketimize bölüyoruz. Onlar da Tüpraş, Enerjisa, Doğuş Otomotiv, Vestel Beyaz Eşya ve Ereğli. Sırada faiz hassasiyeti olmayan orta riskli pasif portföy var. Altın elli bin T L, e, M E C Marmara Kapital Portföy hisse senedi yoğun fonu elli bin T L, H V S H S B C Portföy hisse senedi yoğun fon yüz bin T L, Y A S Yapı Kredi Portföyü Koç Holding İştirak ve Hisse Senedi fonu yetmiş beş bin T L, Y A Y Yapı Kredi Portföyü Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi fonu elli bin T L, T I yedi İş Portföyü Dengeli Değişken Fon yetmiş beş bin T L, Para Piyasası Fonu yüz bin T L. Burada bir fon söylemiyorum. E, kendi bankanızın fonu bile olur. Getiriler birbirine çok yakındır zaten. Hangisini tercih ederseniz, e, onunla devam edebilirsiniz.
Şimdi sırada da faiz hassasiyeti olmayan orta derecede risk alabilen temettü yatırımcı portföyü var. Altın elli bin T L, e, kalan sekiz şirketimiz de şu şekilde: Ford Otosan, Enerjisa, Türk Traktör, Tüpraş, Aksa, Ereğli, İş Menkul Değerler, Vestel, Beyaz Eşya. Kalan elli bin de herhangi bir para piyasası fonunda. Sırada da e, risk almaktan çekinmeyen temettü yatırımcısı portföyü var. Orada da dört yüz elli bin T L'yi eşit olacak şekilde beş şirkete bölerdim. doksan bin T L olacak şekilde yani. Türk Traktör, Ford Otosan, Enerjisa, Tüpraş, İş Menkul Değerler. Kalan elli bin de para piyasası fonunda e, bir yerde fırsat görürsek oraya aktarmak için beklerdi. Son olarak risk almaktan çekinmeyen ama temettü yatırımcısı ya da bireysel yatırımcı olmak istemeyen bir yatırımcı portföyü hazırladım. Para piyasası fonu elli bin T L, e, M E C Marmara Kapital Portföy Hisse Senedi Fonu otuz bin T L, H V S H S B C Portföy Hisse Senedi Fonu yüz bin T L, Y A S Yapı Kredi Portföyü Koç Holding İştirak ve Hisse Senedi Fonu seksen bin T L, S A S Ak Portföy Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi Hisse Senedi Fonu kırk bin T L, Y A Y Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Fonu yüz bin T L, A F T Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu yüz bin T L. Evet, portföyler bunlar. Dediğim gibi bunlar benim şu an elime beş yüz bin T L para geçse nasıl dağıtacağımla ilgili. Kendi düşüncemdir yani. Ee, her yatırımcı kafasına uygun düşünmeye çalıştım. Siz de bunları harmanlayarak kendi araştırmalarınızda bir portföy oluşturabilirsiniz. Portföylere uzun vadeli bakın. Kısa vadeli üç ay, altı ay, bir yıl olarak bakmayın. Ee, ben minimum beş yıl diyorum. Hele temettü yatırımı portföyü minimum on yıl. Bir de gelen bu parayla sınırlı kalmayıp düzenli alımları yapmaya devam ederseniz çok daha iyi olacaktır. Sizin de portföyleri bekliyorum. Mutlaka başka bir kişi inceleyip fikir alacaktır. Ben de paylaştığınız portföyleri inceleyeceğim. Ee, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Karşınızda iki farklı çok faydalı sizler için hazırladığım videolar var. Onları izleyerek devam edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.